Kur'an şüphesiz ilahi terbiye kitabıdır. İnsana ulvi bir terbiye verir. Üstün meziyetler kazandırır. Hayatın gayesi ancak onunla öğrenilebilir. Umutlarınızı ilahi yaratıcınıza bağlar. Kur'an arkadaşınız olursa sizi asla yalnızlığa terk etmez. Nitekim iki cihanın nuru aleyhi ekmelütü't tehaya şöyle buyurmuşlardır. Kişi dostunun dini üzeredir. Öyleyse her biriniz kiminle dostluk kuracağına dikkat etsin. Yani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yeni yüzyılda Kur'an'dan kopukluk daha da artmış, ne yazık. Bunun yerine teknolojiye bağımlılık çoğalmıştır. Teknoloji insana terbiye veremez. Bilakis robotlaştırır. Komutla hareket eden elektronik bir parçaya dönüştürür. Teknoloji ehli olur. Gün gelecek selam vermeyi unutturacak, dostluğu menfaate bağlayacak, insanlığı zenginliğe ve güce bağlayacak. Rabbim sizleri Kur'an ehlinden eylesin.